Selamlar dostlarım, kaldığımız yerden Mists of Pandaria serimize devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi en son buralarda kalmıştık. Satılacak itemlerim vardı, sattım. Şu anda elimde otuz dört gold para var. Onun dışında yapacağımız şey görevleri yapmak ve ayrıyetten de hazır zindan, hazır gruplardan ziyade random klasik spesifik dungeonlar var buralarda. Direkt olarak grup bull'la başlayacağım ve hızlı bir şekilde sıraya girdik arkadaşlar. Bakalım bizleri neler bekleyecek. Nasılsınız görüşmeyeli? Sağlığınız, saatiniz nasıl? Keyifler yerinde mi arkadaşlar? Ben gayet iyiyim. Tıraş oldum. Yüzüme gözüme bir can geldi. İnsana benzedik biraz yani. Neyse, devam edelim hızlıca kasmaya. Bir yandan sıra bulucu çalışıyor. Bir yandan iş yapmaya devam ediyoruz. Görev kasmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar on beşinci seviyeye ulaşacağımızı söylemiştik. X P'miz yüzde doksan sekiz. Büyük ihtimalle birazdan level alırız gibime geliyor. Bu bölüm dungeonlara gireceğimiz bir bölüm olacak. Kaç tane dungeon gireriz bilmiyorum. Kaç level hedef koyarım bilmiyorum. Oyunun akışına göre, oyuncu, oynayışımın akışına göre şey yapacağım, gireceğim. Evet, bunu da şey yaptık. Bir tane attacker bulduğunda dungeon'a dalacağız arkadaşlar. Büyük ihtimalle kabul etmeyecek birisi. Evet, dungeon'a girdik. Dead Mines. En sevdiğimiz dungeonlardan bir tanesi. Hazır buraya gelmişken buradaki görevleri de alacağım arkadaşlar. bin dört yüz ekstra şey veriyor Dead Mines. Tankım nerede tankım? Heh, buradaymış tank. Şunun üstüne bir skull koyalım. Evet arkadaşlar, hızlıca başladık görüyorsunuz. Ben niye bunun üstüne atladım bilmiyorum da neyse kaç. Benim alan skillim yok ha. Şaka değil, ciddiyim bu arada alan skillimin olmadığı konusunda. Adamlar patır patır şey yapıyorlar. Kesiyorlar. Kesmek zorundalar çünkü benim alan skillim hatam yok. Adamlar patır patır kesiyor gördüğünüz gibi. Netrax, Net, Net. Tamam, devam edelim. Arkadaşlar on altıncı seviyeye ulaştım. Şuraya yeni bir şey açıldı. Şöyle şu boss'u da kesmeye koyulalım hızlıca. Abi şuraya bak anasını satayım. Üstündeki debuff'ları görüyor musun? Dominate Talented. Bana gerek var mı? Yok bana ya. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Alverli bir görevmiş. Aldık, verdik, kabul ettik. X P'yi görevi tamamladık. Arkadaşlar dungeon içerisindeyiz ve devam ediyoruz kasılmaya. Şu anda yüzde kırk bir X P'miz oldu. on altıncı seviyeye ulaştık. Görevi tekrar kabul ettim. Burada yeni bir görevimiz var. Birazdan boss'u keseceğiz. Ya da boss'ları keseceğiz artık, bilemiyorum. Evet, ilk boss'u kestik. İkinci boss da kesilmek üzere. Evet, ikinci boss'u da kestik arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Görevi al ver yaptık, kabul ettik. yüzde altmış beş X P'miz oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir de bu oyundaki en büyük artınız ne biliyor musunuz? Stamina yüklenecek. Al şunu da. Silah seviyesi kasmanıza gerek yok. Giydiğiniz silahı otomatik olarak kullanabiliyorsunuz. Yani klasik versiyonda silah seviyesi kasıyordunuz ya, bunda kasmanıza gerek yok arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz. Burada görev gelir birazdan büyük ihtimalle. Aynen öyle. Tankı takip edin arkadaşlar. Tank nereye gidiyorsa siz oraya gideceksiniz. Peki tankı neden takip edin diyorum sizlere. Arkadaşlar tank agroyu çekiyor bildiğiniz gibi. Siz de o agro çekmesi, çektiğinden mütevellit şey yapacaksınız. Evet, şimdi bu boss'u öldüreceğiz. Dirilmesini bekliyoruz boss'un. Evet, dirildi. Saldırabiliriz. Bu görevi de tamamladık. Teslim ettiğim görevi bir sonraki boss odasına gideceğiz, geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, gayet güzel kasıyoruz şu anda. yüzde seksen altı X P'miz oldu. Ve hızlı artıyor X P bu arada. Yani şaka değil, cidden hızlı artıyor X P. Şunu bir alalım. Deli kaçsa onu bilmiyorum bu arada. Agility, Strength, Mailzer. Tamam, bunu al. Bunu ver. Şeyle on altı levelmiş. Gayet iyi. Evet, bir boss daha şey yaptık. Bombaları attıkları yerlere dikkat edin arkadaşlar. Yoksa kafanıza patlayabilir. Adamlar iyi oynuyor arkadaşlar. Takır takır vallahi ezbere biliyorlar. Ben şahsen yapamazdım, yalan yok yani. Ben niye buradan geçemedim? Hayır. Olamaz. Ya kaynanana atlayayım hemen. Evet, sonunda geldik buraya. Leather'mış bu. Bende mail var, gerek yok. O yüzden devam edelim. Evet, on yedi level'e ulaşmışım. Tebrik ediyorum kendimi. Two hand axe. kırk yedi kırk yedi critical agility. Şunu da bir alalım. Onun dışında başka bir şey var mı? Yok. Şu görevi de tamamladık. Kabul et dedik. Devam edelim. Evet, bu görevi de teslim ediyoruz arkadaşlar. Ve dungeon'ı tamamlamış olduk. Şöyle tıklıyorsun. Sağa tıklıyorsun. Teleport out of the dungeon diyorsun. Direkt bulunduğu yere atar seni, gördüğün gibi. Evet, on yedinci seviyeye ulaştık arkadaşlar. Kasmaya, görev yapmaya ve kasılmaya devam ediyorum. Çok hızlı kasılıyoruz. Yalan yok yani. Cidden hızlı kasılıyoruz. Çok fazla skillimiz açılıyor. Bunların yüzde doksanı pasif gerçi de. Gayet iyi skill'ler ama baktığın zaman. Şaşırtıcı, bu sefer ka-, şey donmadı. Kamera donmadı. Her kayda girdiğimde kamera donuyordu. Bu sefer donmaması şaşırtıcı oldu. Evet arkadaşlar, şunları şöyle şey yapalım. Kestik, bitirdik burayı da. Şimdi burada benim yapmam gereken bir şu görev kaldı. Hero Car Reading Mount kaldı bir. Burada başka görev yapmama gerek yok mesela. Şimdi buradaki arkadaşlara yemek vereceğiz. O kadar gönlümüz zengin ki yemek veriyoruz yani, düşün. Karnı tok, karnı tok, karnı tok uyuyor. Gördün mü? Bak bunlar karnı tok olanlar. Bunlara yemek verilmiş daha önce. Üzerinde bir ibare olmaması gerekiyor. Bak bunun mesela yok. Buna şimdi verebilirsin yemek. Gördüğün gibi. Üzerinde et işareti olanları veremezsin ama olmayanlara verebilirsin. Devam ediyoruz arkadaşlar görevlerimizi yapmaya. Çok fazla görevim var. Bir yandan da dungeon girmeye devam edeceğim ama Bilal çok hızlı bir anda level aldık. Yani yüzde yetmiş yedi X P oldu bir anda. Bu tedirgin ediyor beni. Yalnız kullan aldığım silah çok hoşuma gitti bu arada. Mızrak aldık. Çiftel kırk yedi elli yedi agility stamina veriyor. Ben niye konuşamıyorum ya? Neyse, sorun değil. Kelleye masraf yaptığımı söylemiş miydim arkadaşlar? Işık vurduğundan bak nasıl parlıyor, görüyor musun? Görevi en rahat tamamlayacağınız lokasyon arkadaşlar burası. Çünkü bak görüyorsunuz orada beş, burada altı yedi tane var.
Bir de burası var. Şimdi buraya da bu şekilde koyduk mu zaten patır patır görev tamamlanmış olacak. Gördüğünüz gibi. Gidip bütün görevleri teslim edelim. Level alacağız yüzde doksan ihtimalle. Bakalım. Bu arada baya baya item birikmiş üzerimde. Şunu da bir açalım. Tamam. Şunu giy. Ekstra Critic Strike'i var bunun. Agility Stamina'sı var. Ah ah. Çok fazla yeşil item var. Çıkıyor demiştim ben size. Tailoring'e geçsem acaba nasıl? Pardon. Tailoring yerine şeye mi geçsek acaba? Evet. Buradaki görevi tamamladık. Daha birçok görevimiz var. Bu neymiş lan? Ne diyor? Bla bla bla. Tamam. Arkadaşlar on sekizinci seviyeye ulaştım bu arada. Şaka maka on sekiz olduk yani. Şimdi burada görev var. Burada teslimat görevi var. Burada teslimat görevi var. Burada teslimat görevi var. Birçok görevim var. Tabii öncelikle gideceğim. Yapmazsam olmaz abicim. Çok fazla şey var bak. Skinning yerine Enchanting alacağım arkadaşlar. O yüzden bir Stormwind yapıp geleceğim ben. Arkadaşlar Enchanting mesleğini aldım. Bakın şimdi F dörde koydum Disenchant'ı. İyi izle. Bunların her birisini disenchant yapacağız şimdi. Bir yandan da disenchant yaparken de bakın disenchant yaptığını her materyalin için ekstra şey kazanıyorsun. Ürün kazanıyorsun bak buralarda. Bir de bu mavi itemleri neden disenchant edemedik ben onu anlamadım. Neyse. Çok da sorun değil arkadaşlar. Aa tamam bak. Enchanting'in diyor yirmi beş olması lazım diyor disenchant yapabilmen için diyor bunu diyor. Bu materyalleri diyor enchant yapabilmen için diyor yirmi beş olması lazım diyor. Benim elimdeki şu anda kaç? sekiz. Ondan dolayı yapamıyorum. Kapış. Şimdi arkadaşlar bir de gideyim tailoring yapayım. Tailoring'in seviyesini de bir tık arttırmam gerekiyor çünkü. Evet arkadaşlar şimdi tailoring'imi arttırıyorum. dokuz level arttırabiliyorum gördüğünüz gibi. Şimdi size çok güzel bir şey sö- göstereceğim. Arttırdım ya bakın. Bunlar yeşil item. Bunları disenchant yapabiliyorum ekstra bir de. Görüyor musunuz? Bu sayede enchanting'imin levelini de arttırabiliyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Takır takır ikisini beraber level arttırabiliyorum şu anda. Gördüğünüz gibi. Şu anda on beşinci seviyeye yükselmiş durumda. Bunlar ne kadar ediyor? Bakacağız şimdi. Bunlar para edip etmemesi önemli değil benim için. Bu seviyeler, düşük seviyeler için önemli değil. Önemli olan daha yukarısı için bizim hedefimiz. Arkadaşlar şu esans kırk dört gümüş yapıyor. Bu Dusk da aynı şekilde kırk dört yapıyor. Bunlar şu an için sekizde, bu da otuz üçte gördüğünüz gibi. Yani haydiye buradan dört gold geldi bak. Ayaküstü bak. dört gold buradan geldi. sekiz gold buradan geldi. Ayaküstü bak bunlar arkadaşlar. Yani daha iyi para kazanma ihtimalimiz var şu anda bunlardan. Şöyle bir K'ya tekrar basacağım ve Enchant'a bakacağım. on sekiz tane yapabiliyormuşum bak bunlardan. Bundan da on tane. Tamam. on sekiz tane yapabiliyorsam neden yapmayayım? Buyur canım.
Hmm. Runes Copper Rod diyor. Bunu nereden bulacağım? Ben bulurum. Copper Rod burada gözüküyor. Şunlardan bir tane, birkaç tane bir alayım bakayım ben. Olacak mı olmayacak mı görelim. Runet Copper Rod. Hmm. Copper Root elimde var ama Runet Copper Root istiyor. Bu okey. Arkadaşlar hiç uğraşmayacağım. Gideceğim X P kasmaya devam edeceğim. Bir yandan da dungeon bulucuya girdim arkadaşlar. Bakalım ne denk gelecek göreceğiz. Random spesifik bir dungeon girdik. Şöyle aşağıya şuraya ineceğim. Burada görevimiz var. Şunu bir yapalım. Gerçi levelimiz arttığından dolayı artık buradaki görevler kesmez bizi. Bunlar için de yirmi beşinci seviyeye çıkartmamız gerekiyor enchant'ı. Çıkartırız onu da. Devam ediyoruz arkadaşlar X P kasmaya. Dungeon girdiği zaman şey yaparız, geliriz. Evet arkadaşlar, detaylı damage meter'ı da açtım. Dungeon'lara girerken lazım olacak çünkü kendisi bizlere. Şimdi yavaş yavaş şuradan moblarımızı kesmeye devam ediyoruz. Zaman zaman tailoring üçlü dörtlü, ikili üçlü çıkıyor tek mob'tan. Tailoring dediğime de bakmayın yani şey, şu materyal yani bizim en çok sevdiğimiz linen cloth. Bir tek boss kaldı kesmemiz gereken, onu da şurada bulacağız. Onu da buldum ve onu da kesmeye başladım arkadaşlar. Hasarım çok yüksek olduğundan dolayı rahat rahat kesebiliyorum. Evet, bu görevi de tamamladık. Önce gidip şuradaki görevi vereceğim, sonrasında buradaki görevi vereceğim. Evet, dungeon'ı buldu. Dungeon'a gireceğiz sanırım artık. Girelim yani bir an önce. Evet, dungeon'a girdik arkadaşlar. Şu anda dungeon'ın içerisindeyiz. Bu bizim... Aa, Shelly var gene bak. Gene aynı tank materyalimiz var. Şuradaki görevi alıyoruz. Ardından patır patır ilerleyeceğiz arkadaşlar. Çok fazla mavi ve yeşil item düşeceğine inanıyorum. Şöyle slotları görün. Şuradan itibaren, yani şu arkadaştan itibaren yeşil ve mavi itemler atacak. Buna hemfikirim. Hızlıca şimdi atağımızı yapıyoruz. Arkadaşlar buradaki ataklar çok önemli değil. Önemli olan boss'a atacağımız atak. Tabi bunlara yetişemeyiz biz. Bunların verecekleri hasara yetişemeyiz. Çünkü onlar çok güçlü. Devam ediyoruz dostlarım. Şuradaki arkadaşa saldıracağız şimdi. Bir Red Paladin var orada da. Az kalsın ölüyordum bu arada, şaka maka. Evet, bir tane daha aldık item. Ee, kim açacak kapıyı bile? Ben mi açacağım? Geldi sonunda açacak olan. Arkadaşlar bu bölümdeki ikinci dungeon'ımızdayız. on sekizinci seviyeye ulaşmış durumdayız. yüzde elli bir X P'miz var. on beşinci seviyedeyken dungeon'a başlamıştık. Bana lazım değil. Evet arkadaşlar, kasmaya devam ediyoruz. Dungeon'lara girerek gire çıka gire çıka seviyemizi arttırıyoruz. Bu arada arkadaş gayet güzel vuruyor. Ha. Acaba ben de mi Red Paladin, Paladin gitsem ya? Bak bu adam Frost gidiyor. Ben Red gidiyorum. Benden daha, daha fazla vuruyor. Evet, bir yüzlük vardı ama gelmedi sanırım bize. Bana bu geldi. Arkadaşlar on dokuzuncu seviyeye ulaşmış durumdayız. Şu ana kadar on beşinci seviyede başladığımız serüvene on dokuzuncu seviye olarak devam ediyoruz. Bir tane Two Hand Axe düştü. Güzel bir Axe'a benziyor. Bakalım. İlerlemeye, kasmaya devam edeceğiz dostlar. Şu anda dungeon içerisindeyiz ve yüzde bir X P'miz daha var.
Bakalım bu dungeon bittiğinde kaç level olacağız. Bu bölüme başladığımızda tekrardan hatırlatmak isterim ki on beş leveldik. İkinci dungeon'ımızdayız şu anda ve ikinci dungeon içerisinde on dokuzuncu seviyeye ulaştık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde görev yapmaya dungeon içerisinde devam ediyoruz. Shelly'yi bir yandan takip ediyoruz çünkü adam tank. Ben niye buradayım? Shelly nerede? Ha, Shelly buradamış lan. Arkadaşlar dungeon içerisinde ilerlemeye devam ediyoruz ve şu ana kadar yüzde otuz X P'miz oldu on altı, on dokuzuncu seviyede. Hızlı bir level kasma serüveni oluyor sanırım artık yavaş yavaş. Dungeon spamlamaya başlayacağımı geçen bölümlerde de söylemiştim on beşinci seviyeden sonra. Bu bölümde iki tane dungeon'a girdik şu ana kadar. on beşinci seviyede başladığımız bölümde on dokuzuncu seviyeye ulaştık arkadaşlar. Ve kasmaya devam ediyoruz. Tahminimce bu bölüm, daha doğrusu bu dungeon bittiğinde yirmi levelin üstüne çıkmış oluruz. Evet, bunu da kestik. Offhand Intelligent, bunu da need diyelim bakalım, belki gelir. Baya baya bir item biriktirdik burada. Road'ları atalım. Evet, bu görevi de tamamladım. Yeni görevimi de aldım. yüzde elli bir X P'miz var şu an için. Kasılmaya devam ediyoruz dostlarım. Dediğimiz gibi bu bölümün ikinci dungeon'ının da hemen hemen sonlarına yaklaşmış durumdayız ve şu ana kadar toplamda dört level kastık. Bu dungeon sonunda büyük ihtimalle yirminci seviyeye ulaşacağımızı düşünüyorum. Evet, kasmaya devam ediyoruz dostlar. Bayağı item stackledik. Enchanting'im zaten yeterince iyi seviyede. on sekizinci seviye şu an için. Ve kesmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bir uyarı zili çaldı ama çok önemli, önemsemedim. Evet. yüzde seksen beş X P'miz var şu an için. Bunu da kestik yüzde seksen yedi. Bunu da kestik yüzde seksen sekiz. Bayağı item topladık bu bölümde. Kurda geldim. Buradaki arkadaşlardan alacağımız şeylerle beraber yirminci seviyeye ulaştık dostlarım. Bu dungeon'ı da tamamlamış olduk bu sayede, bu vasıtayla. Shoulder'ım yokmuş hiç benim. Kafalığım varmış mı? Varmış. Tamam. Evet. Arkadaşlar buradan hızlıca Leave the Incense Group dedik ve dungeon'ın dışına çıktık. Şu ana kadar baya baya şey kastık arkadaşlar. Level kastık. Ve şunu merak ediyorum açıkçası, yedi numarayı. yedi numarayla dört numarayı değiştirelim. Şöyle bir yedi numarayla saldırmayı deneyelim bakalım. Hmm, enteresan. Tamam. Şimdi arkadaşlar yirminci seviyeye ulaştık. Şurada biraz duralım. Öncelikle şu arkadaşların bir disenchant'ını bir yapmam gerekiyor. Yapamıyorum. Neden? Çünkü yirmi beşinci seviye olması gerekiyor bazısının. Evet arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bakalım. Şuradaki görevi de teslim edelim. Sonrasında buradaki görevleri salıp direkt Duskwood'a geçeceğim. Westfall görevlerini iptal ediyorum dostlar. Evet arkadaşlar.
Bu bölüm on beşinci seviyeden yirminci seviyeye geldik. İki tane dungeon girdik ve toplamda yirminci seviyeye ulaştık. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden dungeon girmeye ve görev yapmaya devam edeceğiz. Bu arada açık ve net bir şey söyleyeceğim sizlerle. Rep, e, Retribution Paladin ile Protections Paladin arasında çok kararsız kalıyorum. Hangisini kasmalıyım sizce? Bana bunu yorumlarda lütfen söyleyin diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere dostlar.